Geleneksel söylemde ameli salih kavramı açılırken hocam hem dini ritüeller, işte ibadetler daha doğrusu namaz, oruç, hac, zekat gibi ritüellerden bahsedilir.
Gidecektir yani.
Hem de genel anlamda güzel ahlaktan bahsedilir. Siz yine bir ezber...
Ameli salihi sadece faydasını başkasının gördüğü işler diyeceğiz. Çünkü vurgu imandan sonra vurgunun, teşvikin olması o yöndedir. Öbür türlü teşvik olmazdı. Bu kadar vurgu yapılmaz. Çünkü bir elimiz, cebimizde akrep vardır. Bir aç olana, bir çıplak olana buradan 3 kuruş alıp vermek için birisinin bize itelemesi lazım. Yap onu diye. Kur'an-ı Kerim onu yap diyor. Ameli salih. Yoksa öbürlerinde çok çok önemli bir şey tabii ki.
Şimdi önemli bir şey söylüyorsunuz aslında. Yani bu toplumumuz tarafından bilinmesi gereken, altı çizilmesi gereken bir konu. Genelde biz dindarlık şablonunda zihnimizde hemen oluşturduğumuz dindar insanda olması gerekenler neler diye düşündüğümüz zaman ortaya çıkan şey bellidir. İşte namaz kılan, oruç tutan, hacca giden, belli bir takım
Hep kendisi için ama değil mi oluyor bunlar?
ibadetleri yerine getiren, bol zikreden insan dindar, ameli salih içinde olan insandır gibi.
Ben burada son bir şey söyleyip ondan sonra çünkü buraya not aldım hocam gelmeden önce.
Ondan sonra evet hocama geçeceğim.
Hocam sizin geleceğinizi ben hissetmişim. Buraya
Gelecektir diye not aldınız.
hocam gelecek ve şunu hocam açıklasa iyi olur demişim. Değerler ilgili kayyum bakın isterseniz değerler bakın.
Evet.
Bunu size havale edeceğim hocam.
Değerler deyince de hocam hep akla gelir zaten.
<laughs> Değerli. Ondan önce bir şey söyleyeyim ama son söz olarak şimdi. İnsan hepimiz şikayet ediyoruz. Diyoruz ki çok dua ediyorum ve Allah belki duymuyor, belki icabet etmiyor, belki karşılık vermek istemiyor. Duam gerçekleşmiyor. Bunu hep söyleriz. Duam, şimdi Kur'an-ı Kerim diyor ki bir duanın, bir sözün Allah'a çıkmasının tek bir tane yolu var. İkinci değil, formül. İyi bir sözü, güzel bir sözü, bir duayı Allah'a çıkaran şey ameli salihtir. Yani başkasının yararlanabileceği bir eylemde bulunmaktır. O kadar. Bir açı doyurmak, bir hastayı tedavi ettirmek, bir öğrenciye burs vermek, yolda kalmışa yardımcı olmak, esir olarak yaşayan insanların özgürlüğüne kavuşması için destek çıkmak, bütün bunlar ameli salihtir ve duanın gerçekleşmesi başkasının bu şekilde aracı kılınmasıyla, başkasına yardım etmekle olur.
Aslında hocam bu söylediğiniz şeyi Allah'ın ahlakı ile ahlaklanınız ayetinden de hareketle düşündüğümüzde çok doğru bir hususun altını çiziyorsunuz.
Formül bu. Toplumsallık müthiş bir şey. Evet.